Hello arkadaşlar, uzun bir aradan sonra hepinize yeni bir vlogla merhabalar. Bugün Ikea'ya gidecektim ve bayağıdır video çekmediğimi düşünerekten dedim ki şurada ışık daha güzel ha. Şurada, tam olarak burada. Ve dedim ki bugün neden vloglamıyorum? Beraber bugünü beraber geçireceğiz. İnşallah güzel bir vlog olur. Başlayalım. Hazırlandığım kıyafetlerim bu şekil. Göstereceğim size. Kombinim bu şekil. Bayramda giydiğim takımı giydim. Takım o kadar güzel ki, o kadar zarif ki yani. Gerçekten sanki bir Alaçatı sokaklarındaymışım gibi hissettiriyor. Bu kombine şöyle bir çanta güzel gider bence ya. İçine eşyalarımı doldurayım ve çıkalım artık evden. Arkadaşlar gidiş yolundayız şu an. <laughs> Küçük kardeşim her vlogda var. <laughs> Daha Yusuf öyle bir sırıtıyorsun ki. Yani benden daha mutlusun şu an.
Şey gidiyorum diye
Allah'ım yesinler seni.
İkimiz için yüreğim var. Sanırım bu seni son defa görüşüm.
Arkadaşlar arabayı park ettik ve şimdi J1'deyiz, ben biliyorum. Gideceğiz şimdi. Bayağı bir güzelmiş. Şuralara çok güzel arkadaşlar. Şuralara çok güzel yerler yapmışlar. Tam fotoğraf çekmelik. Birkaç tane fotoğraf çekmiştim hatta oralarda. Bardaktaki kokulu mumların kokusu gerçekten efsane güzel. Bir tanesini almıştım. Bu mesela nar gibi kokuyor. Bir tane pembesinden almıştım ama gerçekten o kadar çok uzun süre dayanıyorlar. Yani uzun süre saat yanabiliyorlar ki dedikleri kadar var galiba 20 saat boyunca yanabiliyorlar. Ve bu gerçekten çimen gibi kokuyor. Kokusu çok güzel. Benim aldığım pembe şu an bu kısımda yok. Ben tam bir Pinterest evi buldum. Şuraya bakar mısınız? Renkleri çok güzel. Detaylar. Kişiliğimin bir odaya yansıyışı. <laughs> Bu kadar renkli. Bunların siyahını almıştım ama fotoğraflarda çok kötü durdu. Fotoğraflarım olduğunca basit gösterdi. O yüzden odama da zaten hiç uymuyordu siyah renk. Şu renklerini aldım. Beyazlardan aldım 3 tane. Böyle daha güzel gösterdi fotoğraflarım bunlar. Güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten grilerin, beyazların asaleti. Geldim şimdi. Şu kum saatleri zaten vardı. Şöyle. Bir de şunların pembe rengini çıkarmışlar. Şu şekil. Akıyor.
Gene böyle bir yere denk geldim ama acayip geniş bir mutfak. Açık mutfak. Amerikan şey var böyle. Konsept yapmışlar. Şöyle bir tane küçük balkon yapmışlar buraya da. Balkondan da nereye giriyoruz tahmin edin, tabii ki de yemek salonuna. Şu lamba çok hoşuma gitti. Masa lambası. Şu. Bayağı güzelmiş bence. Çok şık duruyor. Var ya şunlar. Gerçekten hayat kurtarıyorlar. Yok böyle bir şey yani. Şu siyahı var bende. Bunlar bir tık küçük geldi bana şu an nedense. Neyse şu siyahından var. Özellikle mesela ben şey düşünmüştüm. En üstüne bilgisayarı koyuyorsun. Altına da böyle abur cuburunu mesela film izlerken yiyeceğin abur cuburları falan koyuyorsun. Gayet hoş oluyor. Daha rahat, daha pratik falan. Güzel birlik istiyordum. Gerçekten çok hoş duruyor ya. İnsana böyle prensesmiş gibi hissettiriyor bence. Şurada bir ayna buldum, hemen çekil. Ayna buldum mu çekin derler bilirsiniz. Ben stüdyo ışığı gibi ya, make-up artistin ışığı gibi bir ışık yani. Şu ışıkta fotoğraf, video nasıl çıkıyor? Kaliteye bakın. Küvet gösteriyorum size arkadaşlar. Yani bu estetiklik halis mi? <laughs> Halis mi? Yani şöyle bir tane küvetinizin banyoda olduğunu düşünsenize. Ne kadar güzel. Birkaç ay önce bir tane nevresim takım bakmıştık. Toplu. Çok güzeldi. Siyah beyaz. Ama onu bulamıyoruz artık galiba, şeyden kalkmış. Üretimden kalkmış yani büyük ihtimalle. Siyah beyaz böyle büyük topları vardı, futbol topları. Onu bulsaydık onu alacaktık ama maalesef bulamadık arkadaşlar. Ya da ona benzer daha güzel bir şey bulmaya çalışıyoruz. Şu an aradığımız şey asla ulaşılamıyor. Yok yani. Bakıyoruz hala. Şurada bir dart oyunu buldum. Şimdi atacağım bakalım. İnşallah tutturabilirim. Pek bir umudum yok ama deneyelim bakalım. Acayip kalabalık arkadaşlar. Ben onları gönderdim. Kendim buradayım. Burada takılıyorum. Biraz hava karardı. Aşağı kata indik. Şu an aşağı katı geziyoruz beraber. Biberlik yeni gelmiş ve 70 TL dörtlü. Şöyle. Ama sadece tepsisi galiba 70 TL olan. Tuzluk biberliğin iki tanesi 179 lira. Şunu çok beğeniyorum. Bence çok şık duruyor. Şuna bayıldım. Gerçekten efsane.
Altında da şöyle şekerlikler normal düz klasik şekerlik 239 TL. 239 TL'yi düşünmüyorum yani vereceğimi. Onun yerine şuna 129 lira veririm daha iyi yani. En azından şık bir şey. İşte benim kupam. Çay içecek kupam bu olmalı bence. Bir kase kadar büyük. Bakalım ne yazıyor üzerinde. Hiç yazmıyor yani şeyleri, ölçüsü ölçüsü. Bayağı büyük olduğunu düşünüyorum sadece. Ve fiyatı da bu. 55 lira. Duydunuz mu hayatınızda? Ben ilk defa şu an burada öğreniyorum tereyağının bir bıçağı olduğunu. Şöyle açmışlar, size göstereyim. Yani şu tahtadan bir şey gördüm. Bu kupanın sadece rengine vuruldum. Şu şekli çok hoş bulmuyorum ama şundan var bende zaten. Çok güzel bir kupa. Bunun fiyatı 60 TL. Bu mavinin de fiyatı galiba 50 TL olmalı. Ama şu altına, kupaların altına konulmuş şey çok iyi. Mantar bayağı iyi. Hepsi gelmiş 769 liraya şu. Ama yani ağırlığı yeter. Ben üzerine bir şey koyduğumu düşünürsem bir de asla taşıyamam galiba, yıkılırım. Şu tepsi güzel bence. Çok şık duruyor bu tepsi. Şu. Bayağı da büyük yani. Fiyatı da yazıyor 419 lira. Şurada şöyle fincanlar var. Bir tane tepsi çıkmış. 149 lira. Bir ara tepsi aradığım zaman hiçbir tane bulamazdım. Şu an her şeyden var yani. Bu şekilde desenli olan var. 94 TL bunlar da. Şunlar da 80 TL. Eski modeller 80 TL, yeniler de 95 lira ve 150 TL. Zaten şu altın kaplamayı biliyorsunuz. Çok eski o. Bayağıdır var. Bir de onun grisi var. 329 lira. Bir de bu çok güzel bence. Dümdüz bir tepsi. Hiçbir özelliği yok. Sadece özelliği incecik olması, hafif olması ve bambu olması bence. Bunun fiyatı da 179 lira. Böyle bir bardak buldum. 75 liraya. Şekli falan değişikmiş yani. Fena durmuyor. İçecek koyunca daha güzel olacağını düşünüyorum. Kesme tahtasının burada ne işi var bilmiyorum ama buraya ondan ne koymuşlar. Kesme tahtasının üzerinde galiba bardakları şey yapıyorlar. Bir de şu bardaklar bence çok şık. Bayağı bir topik bir şey ama yani sanki bir yuvarlak bir şeyi elinizde tutuyormuşsunuz gibi. Güzel, o yüzden beğendim. Burası tabak bölümü zaten, biliyorsunuz tabakları artık yani tabak görmekten belki de kusmuşsunuzdur. Şunun şekli biraz değişik yani normalden birazcık bir tık farklı. Ikea'nın tabaklarından yani. Fiyatı da 419 TL. Bir de şu şekiller var.
Ama yani şu renklerden filan da artık bir şey oldum yani. Şekilden de soğudum yani be. Şöyle ilerleyelim bakalım. Yani bir de çok gereksiz bir şey olduğunu düşündüğüm şey göstereceğim size. Şu da yeni çıktı zaten. Bir ay olmuştu belki çıkalı. Şu yani. Çok gereksiz. Bunda da çerezlik.
Var burada da nerede?
Böyle bir saklama kabı buldum ama böyle sanki Minecraft'taki bloklara benziyor. <laughs> Yeniymiş zaten bu ve 109 TL'ymiş. Bir de şöyle normal saklama kapları var. Şeffaf içlerini gösteren. Renkte böyle biraz değişik renklerde. Bir de şöyle normal dümdüz saklama beyaz kapları var. Aynı şeklin galiba farklı bir rengi bu. Balkonunuz varsa ya da bir terasınız varsa şu kahverengiden özellikle alıp hepsini döşeyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Bir tane pakette 9 tanesi varmış ve 9 tanesinin fiyatı da 680 TL. Şu şekilde. Beraber mum cennetindeyiz. Yani gerçekten şunu size göstermem gerek bence. Bu yeni gelmiş kavanozda bir mum ve kokusu o kadar güzel ki zaten greyfurt ve gülü karışık renkler varmış. Böyle greyfurt'un kokusunu çok net bir şekilde alabiliyorsunuz. Onun haricinde şunu beğendim. Onun haricinde bu güzel. Yani bu hele özellikle yani bunun kokusu müthiş bir şey. Kendisi müthiş bir şey. Bu bunun. Ya şu vazonun. Anne şu vazonun güzelliğine bakar mısın? Ya şu vazonun güzelliğine bakar mısın arkadaşlar? 429 liraya Pinterest rengi bir soft bir pembişlikte bir vazo. Ve içine şu şeyi koyduğunuz zaman vazonun en sonki haline bakın. Aynı şekilde bunun lacivert yani mavisi de var ama onun kadar güzel değil bence. Öyle düşünüyorum. Ve bir ara hala da vurulduğum, bir ara değil hala vurulduğum o vazo. Gerçekten efsane. Neler varmış. Neler varmış. Şunun beyazı güzel. Kaktüs şeklinde olanı yeni çıkarmışlar. Bu da hem vazo hem de sulama kabı olarak kullanılabilir. Çiçekler, çiçekler, çiçekler. Ve daha çok çiçekler. Şöyle.
Şu artık buna ne deniyor? Deve tabanı mı deniyor, ne deniyor bilmiyorum ama bu bitki, yani bütün bitkiler. <laughs> Bu bitki gerçekten en güzel aralarından bence. Yani en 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 iyisi o olduğunu düşünüyorum. Şöyle yeni bir şeyler gelmiş. Şu üçlü. Üçlü gelmiş böyle, bir tane pembeli, bir tane şu, bir tane de bu. Üçlü şekil. Fena değil aslında üçlü olarak baktığın zaman. Arkadaşlar biz kasadayız şu an. Ödeme yapıp çıkacağız buradan. Şu an kasa sırası bekliyoruz.